Bu saate kadar nerede kaldın ya?
Sana hesap vermek zorunda değilim. Komutan beni gördü ve izimi kaybettirmek zorundaydım.
İyi o zaman. Hadi Suriye'ye geri dönelim.
Bekle, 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 bekle. Lawrence'da haber var mı? Almışlar mı Türk elçiyi?
Söyle Cevahir.
Hallettiniz mi elçinin işini?
Şu an İstanbul'da elçinin çıkmasını bekliyoruz. Seyir halinde sıkıştırıp alacağız elçiyi.
Biz Suriye'ye geçiyoruz. Nereye geleceğini biliyorsun zaten.
Cevahir, benim bir İngiliz ajanı olduğumu unutma. Eğer benimle böyle konuşmaya devam edersen tek sözümle bütün desteği geri çektiririm. Şimdi aklını başına devşir ve benimle saygın bir şekilde konuş.
Peki efendim. Elçiyi bekliyoruz o zaman.
Aferin. 12 saat içerisinde Suriye'de olacağız.
12 saat içinde Suriye'de olacakmış.
Tamam öyleyse gidelim.
Alo.
Yerini aldın mı?
Tamam, hazırım, biliyorum.
Tamam güzel. Ne yapacağını biliyorsun zaten.
Tamam.
Simon, sakın hiçbir şey belli etme. Unutma, şehir çıkışında anlaştığımız yere gideceksin. Ben sizi takibe alacağım. Bu iş tereyağından kıl çeker gibi olacak.
Alo. Dış ülke istihbaratlarından terör lehine çok önemli bilgiler aldım. Eğer biz bunları Ankara Genelkurmay Başkanı'na sunarsak, 40 yılda bitmek bilmeyen terörün belini bir şekilde kırabiliriz. Hı hı. Tamam müsteşarım. Ankara'da görüşmek üzere.
Hazır ol Saygo. Başlıyoruz.
Ne oldu, niye durduk?
Motorla alakalı ufak bir sorun oldu da. Eğer çıtını çıkartırsan sonucuna katlanırsın.